Herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Bugün yanımda Armut var. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Bir dakika. Kısa süreliğine videoyu durduruyorum.
Al bak sen.
Hemen geliyorum. Tamam, devam ediyoruz. Evet.
Anıl bana bak.
Niye?
Bak bunu yiyeceğim. Nom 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 nom.
Bana yemek at. Bir de tahta. Ya da bu.
Al yemek. Yersin bunu kendin ye. Al avuç.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika. Çoktan devam ediyorduk de. Konuşmayı unuttum arkadaşlar.
İyi kırma.
<laughs>
Kırma. Ama bir şey diyeceğim.
Adam adeta Aquaman.
Ben bu köyü
Abi bu köy değil ki. Burada iki tane ev var.
Ha. En şanslı köy. Dur. Ama bir odun var.
Ya yo, köy devam ediyormuş ki.
Söylemedim.
Keşke bir tane de Vein Miner olaydı ya.
Söylemedi sanki.
Ne?
Sen söylemedin sanki.
Ha, aynen. Bu yeni seri arkadaşlar. Bu modlu craft. Modlu survival değil yani, çok fark var. <laughs> Değil mi? Hadi uyuyalım.
Ha, odun kasıyor. Hem de ne odun kasıyor?
Aa, ipek. İpek. Epek epek.
İçinden geçiyor.
Hadi uyuyalım. Uyumayı öğrendim arkadaşlar. Yatağa basıyormuşuz, bu kadar.
Vay canına. Acaba uyumayı keşfedeyim sanki. Burada da yatak yok. Chest var.
Kağıt hiçbir işimize yarar.
Aa dur.
Doğru.
Burada şey var ama. Körük var.
Hadi uyu artık.
Burada başka yatak var mı? Varmış. Şurada creeper biliyorum. Şu kapıyı açık bıraktım.
Om nom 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 nom. Günaymadın.
Anıl bak bir bu eve.
Bakamam şu anda.
Bakman lazım.
Bak. Bak buraya.
Dur oğlum bir dakika, taş kazayım.
Ne şunların kafasına mı kazıyorsun?
Evet arkadaşlar, taş kırıyoruz. Şu anda taş kırmayı öğreniyorum.
Bu ara modları daha hiç kullanmıyorum. Keşke ağaç.
Ha, ne dedin anlamadım.
Ne biçim? Ağaç kırma modu dışında hiç mod kullanmıyorsun ha. Ağaç modu oyun başına
Çünkü daha yeni başladık abi.
Yani.
Artun, sana da taş aletler yapayım mı?
Maaşları artacakmış. Emeklilik ikramiyeleri artacakmış.
Buna altı da yok. Ağaç kırma.
Hop.
Sonra direkt bana tek
Arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum.
Hadi adam, hadi adam, hadi. Çökmüş.
Bu neydi şimdi? Abi tahmin et kaç taşım var?
Hayır.
Doğru bu ara, yalan değil. Al işte. At abi, at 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 at.
Bekle bekle, atma atma atma. Atma bir. Taş. Kik. Sinir.
Arkadaşlar şu anda bizi rahatsız edecek kişiyi kilitliyoruz. Rahatsız etmese
İkimiz. Oynuyoruz. Bu girme, ikimiz oynuyoruz demiş.
tamam artık.
Gel buraya bak. Anıl bir buraya bak. Bak hani bu var ya.
Ne oldu ne?
Bak hani bu ev var ya.
Bir dakika dur. Dur yapma, biliyorum ne yapacağını. Hani bu ev var ya, evet.
Dışarı çık, dışarıdan nasıl gözüküyor bir bak. Hani bu ev vardı ya.
Evet. Evet. Ben de <laughs> gördüm.
Nasıl
Abi nasıl tip lan bu?
Yalnız bu geçerse senin emekli ikramiyen de 30 milyar falan artar yani. Siz de memur statüsünde değil misiniz?
Arkadaşlar arkadaşlar. Şu anda taş alet yapıyoruz arkadaşlar. Ne sandınız arkadaşlar?
Buranın demin basamaklardan yapmış.
Gel Armut. Armut gel. Al. Al. Al çocuğum al. Çok kasi, envanterim açılmıyor.
Çünkü 8 mod var.
Evet.
Belki daha fazla. Bu ev de bayağı iyi.
8 moddan oluşmakta. Dünyam. Abi size bir şey soracağım. Bu videoyu izleyenler. Abi sizin evde sinekler var mı? Çünkü bizim evde her yerde sinek var. Şaka değil bu ara, cidden.
Vallahi burada yok. Öyle. Okulda bazen sinek oluyor ama çok yok.
Ya okulda olursa normal olur. Doğanın içinde. Abi bizde birkaç ağaç var o kadar.
Yani ne yapıyor?
Oh be, taş kırma. Aynen abi, ağaç kırma modu değil, taş kırma modu.
Yok ha. Hadi. Ben aşağı katmak var işte.
Benim survival'ım, modlu survival'ım olsaydı iki isteyeceğim mod. Birincisi Vein Miner, ikincisi ağaç karma modu abi. Kırma modu da değil, karma modu.
Neden bilmiyorum. Bir tane iki tane falan Vein Miner var. O da çalışmıyor. Hatta bir daha bakayım.
Arkadaşlar bu arada Artun'un sesi hiç gelmeyebilir çünkü bilgisayardan giriyorum.
Neymiş bakalım. Miner şey işte bakayım.
Şeysin Macy işte, şeysin Macy.
Ya bu Vein Miner. Hem Vein Miner hem de ağaç kırma modu aynı modda varmış.
Nasıl ya?
Ya oğlum şeymiş, özel kazması falan varmış.
O ne adamım? Armut, ben ev yapacağım Armut.
Bekle. Bakayım şu Vein Miner neymiş.
Oh.
Tamam, indiririm. İnşallah Vein Miner download.
Bu arada arkadaşlar şimdi Artun niye video atmadığını söyleyeyim. Abi adamı izlemiyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Adam da artık hayattan bezmiş, atmıyor. Bence gayet...
Video çekme uygulaması yok ya.
Ne?
Video çekmek için uygulama yok.
Adamı duydunuz, uygulama yokmuş.
Yani
Ben niye atamıyorum söyleyeyim.
oğlum bir video çekmek için 3 tane seçeneğim var. Biri Wondershare, o da para vermediğin sürece ekranın ortasında <laughs> bir de Wondershare'e Oldu
Abi ben niye video atamıyorum onu söyle.
Ses adam gibi
Artun tamam anladık seninkisini. Ben takipçilere şey söyleyeyim. Abi ben video atamıyorum. Artık ortaokula geçtik yani Artun, Yağız, ben. 5C'deki 4C'deki herkes 5C'ye geçti artık. Yani ortaokul daha büyük bir sorumluluk gerektiği için
Geldim ama bir dakika.
video atamıyorum. Bir de şey, bazen çok yorgun oluyorum. Hatta genelde çok yorgun oluyorum. O yüzden video atamıyorum.
Bunda da mikrofon sesi öyle kötü gidiyor ki. Bir tane de çok kişi kullandığım OBS ama oğlum onda direkt ses gitmiyor mikrofon. Neden bilmiyorum.
Artun ben ev yapmaya başlıyorum bu ara.
Oh, susamışım ben.
Ne?
Susamışım ben. Arkadaşlar bu arada siz de bir gidin su için.
Evet. Her zaman sağlıklı olmak için su için arkadaşlar. Ne yapıyorsun abi? Demir avına mı çıktın?
Maden falan kazarken maden falan kazarken hep video durduruyor benim olsun.
Arkadaşlar Armut şu anda vade arıyor. Şaşırmadık.
Dümdüz aşağı kazıyorum.
<laughs> Eğer Nether'da olsaydın şu anda direkt lava düşmüştün.
Lan daha lava düştüm abi.
Abi tam sözün içerisinde lava düşmen çok şey yani. Ne bileyim. Artun 2 tane yatak kap gel çocuğum. <laughs>
Ne yapacağım ki?
Ev yapayım.
Hmm.
Çocuğum 2 yatak kapıp gel. <laughs> Tamam anne.
Geliyorum geliyorum. Tüm yatakları da
Açıklık bulmaya arıyorum ve bu arada arkadaşlar ben burada videoyu duraklatacağım. Fazla uzun olmasın. Sizi sıkmak istemem. Bay bay. Birazdan açıklık bulduğumuzda devam edeceğim. Merak etmeyin kayda. Nay nay. Evet arkadaşlar tekrar kayıttayız. Çok güzel bir açıklık buldum. Yavaş orla be çocuk. <laughs> Sanarsın. Sanarsın. Şey.
Ben gel buraya.
Spiderman.
Cadı var mesela. Spiderman. Spiderman.
Pardon. Hiçbir şeymen.
Ya Creeper. Creeper patlama. Ya iyileştirme iksir düşmüştü.
Bence öleceksin, kaşınma. <laughs>
Zehir olur. Yok artık.
Adam zehirlendi adeta. Dokanayım mı?
Manyak gibi odunum var, haberin olsun.
Benim de var ki. Benim iki stek meşe ağacı tahtam var.
Ben
Bir de şey 19 tane.
bana envanterime sığmıyor odunlarım. Haberin olsun.
Oo.
Envanterime odun sığmıyor.
Beni çöp olarak kullanıyor. Ben çöp değilim karşım.
Lava atsana hatta sonra şurada bir yerde lava.
Üşendim oraya kadar gitmeye.
Ben böyle şey yapıyorum. Tamam adam. Creeper var mı?
Ne?
Creeper var mı? Ona patlattırırız, sonra gidelim. Değil mi?
Ben ev yapacağım. Artun, meşe ağacından mı yapalım yoksa senin topladığın şey.
Zeminini meşeden yapalım.
Ne? Zeminli mi? Tamam.
Zeminini meşeden
Gövdeleri bana atsana, gövdeleri.
Aa dur, patates şeyini buraya yapsak. Mantıklı bence.
İyi de o zaman onun için modlu pattes dünyası yapmamız lazım.
Ne yapmamız lazım?
Modlu pattes.
Ya evet.
Bana birazcık o tahtalardan at. Ben bunlardan kastım.
5, 4, direkt pasporumu şey yapalım ya.
Bana birazcık bunlardan at. Onlardan, onlardan.
Al. Al evet.
Ey zengin oldum.
Al.
Adam odun kusuyor ya. O kadar odun konusunda şey.
3, 2.
<laughs>
Olmadı. Bak ne şimdi
Artun şuralardan koyacak mıyız? Koyacaksak koyarım.
Ben şeklini yapacağım.
Tamam sen yap.
Meşeye dolduracaksın o kadar.
Arkadaşlar biz gövdeyi yapalım geliyoruz.
Kaydı değil abi ya, sonra
Evet arkadaşlar, gövdeyi şöyle bir şey yaptı mimar armutumuz.
sen içine meşe odunuyla doldur. Ama büyük ihtimal yetmeyecek.
Meşe odunu mu ağacı tahtası mı?
Ah tamam.
Okey.
Niye topluyorum ben ya? Kırmadıysa.
Ya aman Artun, birkaç sene önce yaptığın hata vardı ya. Hani bir tane odundan evimiz vardı, <laughs> yanlışlıkla baltayla kırmıştın.
O birkaç sene önce değildi bu arada.
Ne zamandı? Bir iki sene önce.
Ya da bilgisayardan mı oynuyordum, tabletten mi? Tabletten mi?
Hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu yeni olan bir şey değil, eski bir şey. Şimdi daha ben YouTuber'ım değilim. YouTuber değilim. Artun o zamanlar YouTuber'dı değil mi Artun? Ben daha başlamamıştım.
Sen başladın.
Yok, ben başlamamıştım. Ben yeniyim zaten abi.
Valla ben de yeniyim çünkü.
Abi bir tane survival'ımız var, tamam mı? Artun hatalı koydu. Abi bütün evi başımıza yıktı.
Ve evi odundan yapmıştım. Ağaç kırma modu yüzünden oğlum bir tane bloğu düzeltiyorum. Sonra eğiliyorum. Bir bakıyorum ev parçalanmış.
<laughs> Ev yok abi. O çok komik bir şeydi.
Ki bir tane çam olması yani biraz tek
2 dakikada açıldı.
Hmm.
Bak, paketim geldi. Ama seninle alakalı bir şey getirdim. Benle alakalı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Anam bana bir şey dedi de.
Anam. Anam derken, anam kim?
<laughs> Annem <laughs> annem değil. Videoyu koyarken sana bir şey göstereceğim Artun. Şu anda izleyiciler envanter slotunda görüyor. <laughs> Evet abi. Vay canına, oh my god, nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Ben meşe odunu topluyorum. Sen
Bende baya var ya. Ama sen topla, yetmeyebilir.
yetmez ben hayatta. 2-3 katlı falan yapmam.
2-3 katlıysa yetmez abi.
Ben bir 2-3 stek falan toplayayım. Yani biraz uzun sürecek çünkü daha bir stek.
Bende 3 stack artı 52 tane var şu anda tahta.
Bir stek artık.
Hayır, 3 stack artı 52.
Ben de şu an 60 tane.
Odun. 240 tane odun ediyor toplam.
Yani şu an tam bir stek.
Tahta.
Şu an tam bir stek odun oldu. Yani şu anda 4 stek odunum var.
Yine seninkinden daha fazla şu an. Böyle tek tahta.
Bu ara ben bayağı bir kapladım.
Burası ne kadar odun alacak? Onu da mesela. Böyle yapalım burası. Sence orası yaklaşık ne kadar odun alır?
Ne?
Ne kadar odun kullandığına, ne kalan alana falan bak. Sence orası ne kadar odun alır?
Ne bileyim ama bence bir şey biliyorum.
Ve bu ağaç kırma modunun bir taktiği var. Ağaçların gövdelerini kırıyorsun. Sonra eğildin mi hepsi birden kırılıyor.
Ama Artun eğer tahta yetmezse senin kafanı da kullanabiliriz, değil mi?
Evet.
<laughs> Adam olur diyor ya. Bu ara Artun'un sesini duyamayabilirsiniz. Başta söylediysem kusura bakmayın. Neyse.
Bence tableti bilgisayara biraz yakın tut da ben de öyle yapayım.
Tutamam ki abi. Tutsam ne olur, tutmasam ne olur? Zaten bilgisayar yani
Tableti bilgisayara yakın tut ki sesin daha fazla gelsin.
olmaz.
Aç.
Oğlum bilgisayarın bir tane tutacağı var. Tamam mı? Bir tanesi kırıldı. Abi eğsen çık yani sen anladın. Anlamamışsındır. O kadar kafan yok. Neyse ya, boş ver.
Yalnız haberin olsun. Ben istekten fazla 5 odun.
Gördüm zaten. İkisi de kodunu gördüm. Sonra hayvan gibi olduğunu gördüm.
Evet, burada değişik bir yer varmış. Burada değişik bir yer. Buraya geldik mi? Evet, buraya geldik. Ve şimdi fark ettim. Haritada başlangıç haritasında keşfettiğimiz alanlar toplanınca ters bir kalp şekli.
Arkadaşlar bu arada artık video atma işini bayağı azaltmak zorundayım. Ortaokul yani.
5. sınıf sonuçta. Geçtik artık. İşler zorlaştı.
Yani o yüzden videolar artık cuma bir de hafta sonu günleri gelecek. Hem ama iyi yanı şu, şöyle söyleyeyim iyi yanları. Yağız hafta içleri gelemiyor arkadaşlar. Anne, ailesi izin vermiyor. O yüzden zombi oluyor.
Bunda ne var? Aa, koruma bir.
İşte o yüzden gelemiyor. Hafta sonu izin veriyorlar.
Evet, koruma bir olduğu için gelemiyor.
Ne?
Evet, koruma bir olduğu için gelemiyor.
<laughs> Koruma bir olduğu için gelemiyor.
Öyle olduğu için gelemiyor.
Ama var ya arkadaşlar. Abi adamlar öyle, şöyle söyleyeyim. Ailesi öyle bir düşünüyor ki. Şimdi 4C sınıfındayız abi o zamanlar. Abi 1,5-2 saat oynuyoruz bırak diyor.
Yok, aslında o da fazla olabilir ama ne bileyim. Ya, hafta sonu dedi.
Abi 1,5-2 saat bana göre çok az bir şey. Oğlum anasını zaten <laughs> okulda bizim anamıza ağlatıyorlar. 8.30'dan 3.30'a kadar ders nedir? Aslında normal bir şey ama.
Ben tatilde falan değil miyim? Fark etmeden 6-8 saat falan tabletin başında.
Harbiden mi?
Ve daha 2 saat olmamış gibi hissediyorum. 6-8 saat.
Abi biliyor musun? Aynı şey bende. Abi yaz tatilinde öyle bir tabletin dibine yumuluyorum ki.
Hadi gel uyuyalım.
Evet, uyusak iyi olur çünkü 1,5 kalptim. Artık
Artık sıfır.
benim yatak olmak nerede? Ya bende olmak. Ben yapmadım, bu yaptı.
Ben skeleton. Skeleton, skeleton. Go, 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 go.
Hor. Uyuyor.
Go, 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 go.
Artun koymaya başlayalım mı artık şeyini? Çam odunlarını. Bak şöyle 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 şöyle.
Creeper geliyor.
Sen öldür. Bug'da kaldı ve patladı.
Aferin sana.
Aferin sana. Bunu bana bir baksana.
Ne yaptın abi? Hiçbir şey anlamadım.
Anlamadım.
Anlamsız bir şey yaptım.
Baksana.
Meşe gutugu.
Bir kat. Yani sen ne kadar odun kullanmışsın?
Ne?
Sen ne kadar odun kullanmışsın?
Meşe ağacı tahtasından mı diyorsun? Bende en son şey vardı abi. 3 stack artı 52 tane ama hepsini bitirdim. <laughs>
O zaman ben de yaklaşık 1,5 stack kullandım. Yaklaşık 2 stack kullandım. O zaman bir kat yaklaşık 6 stack alıyor. Ama boş ver, ağaç kırma modu bir işe yarıyor. Videoyu durdurup başlamasın arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Gitme şu an.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın lütfen.
Vallahi benim kanalda oldu.
Ha bu arada Artun'un kanalına abone olmayı unutmayın. Adam video atmıyor ama belki destek olursanız morali yerine gelir ve videoyu atabilir.
Hayır değil. Yani oğlum benim de mikrofon çok kötü bir mikrofon bir şey var. Yani <laughs> mikrofon direkt çalışmıyor. Sebebini bilmiyorum. Ve sadece bende bu sıkıntı var. Neden? Çünkü milyonlarca YouTuber'ların neredeyse hepsi
<laughs>
öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni. Niye? Oyundan tamam.
Pardon arkadaşlar, videoyu kesiyoruz. Evet arkadaşlar, teknik durumlardan dolayı Artun kardeşim
Technical difficulties, please stand by.
öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni. Teşekkür ederim.
Ben tutuyorum işte.
Eh.
Buraya yapıyorum.
Eh. Adeta yarış arabası gibi değilim.
Adeta.
Aslında evet, yarış arabası diyor. Yarış arabası.
Ne alaka oğlum? <laughs>
Neyse,
Abi bu ara şey modların arasında araç modları da var. Armut kardeşimiz uçak yapmayı planlıyor da yarış arabası da istiyor canım.
uçak yapmak kolay ama tek bir sıkıntı var. Burada ne? Bir obsidyen gerekiyor. Tamam, o bir şey değil. Bir 18 yani. 18 şeysi değil. O yüzden elmas bulmak kolay da. Sen obsidyen buluruz da. Ve altı kömür yok. Neden? Sen bir dur, ben artık yok ama var ya, artık yok.
Oh my god. Vay canına. Ama ne bileyim, evi yıkarım. Ne diyorsun oğlum, telif yiyeceğiz, sus. Sus.
Videondan sonra edelim.
Yallah. <laughs> Efendim. Arkadaşlar video buraya kadar. Görüşmemek üzere. Nine eye. Yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra bir video daha atarım, merak etmeyin. Bu video geç tarihinde koyulacak. Haberiniz olsun. Armut ev yapmaya devam ediyor. Bundan da haberiniz olsun. Hadi nine eye.